Doğum haberi uzun zamandır babası Musa Kazım'ın ve annesi Necma Hatun'un gönlünde ayrı bir heyecana dönüşmüştü. Adını Ehl-i Beyt'in annesi Fatıma'dan almaktaydı ve sonraları Masume adıyla meşhur oldu. Kadın ravilerin çok olmadığı göz önünde bulundurarak söylemek gerek ki Hazreti Masume, Şia hadislerinin kadın ravilerindendir ve kendisinden önemli rivayetler nakledilmiştir. En tanınmış sıfatı, alime olan Hazreti Masume çok kısa bir sürede ilimde olgunluğa ulaşmıştır. Rivayet edilene göre Hazreti Masume çocuk yaşlardayken Medine'ye gelen bir güruh Şia sorularının cevaplarını almak için İmam Kazım'ın evine yöneldiler. Ancak İmam Musa Kazım, İmam Rıza ile birlikte yolculuğa çıkmıştı. Çaresiz tüm soruları bir kağıda yazıp eve bırakan güruh, bir sonraki ziyaretlerinde cevaplarını almayı planlıyordu. Ancak onlar şehri terk etmeden Hazreti Masume soruların tüm cevaplarını yazıp sahiplerine ulaştırdı. Dönüş yolunda İmam Musa Kazım ile karşılaşan güruh, başkalarından geçen olayı anlatıverdiler. İmam soruların cevaplarını görmek istedi. Okuduğu cevapların doğru olduğunu inceliği karşısında üç kez buyurdular. Babası ona feda olsun. Yaşanan bu olaydan kısa bir süre sonra Hazreti Masume daha on yaşındayken İmam Musa Kazım, Halife Harun tarafından zehirlenerek şehit edildi. İmam Rıza otuz beş yaşındaydı ve kardeşi Masume'nin eğitimini bizzat kendisi üstlendi. Me'mun tehditlerle İmam Rıza'yı sürgün edermişçesine Medine'den çıkartıp Horasan'a getirtti. İmam gurbette geçen bir senenin ardından kardeşine olan özleminden ötürü bir mektup kaleme aldı. Medine'de bulunan Hazreti Masume'ye gönderdiği bu mektupta yakınlarından oluşan bir kervanla Horasan'a gelmesini istiyordu. Hazreti Masume'nin kervanı Kum şehri yakınlarındaki Sabe şehrine ulaştığı sırada Me'mun, hükümetinin memurları tarafından desteklenen Ehl-i Beyt düşmanı bir grup kervanın önünü kesip saldırıya geçti. Saldırı sonucu kervanın bütün erkekleri katledilmişti ve Hazreti Masume bazı rivayetlere göre üzüntü sonucu ve daha sonra söylemlere göre zehirlendiği için ağır bir hastalığa muzdarip olmuştu. Horasan'a gidebilecek gücü kendisinde bulamayan Hazreti Masume, hayatta kalanlara şöyle buyurdu: Beni Kum şehrine götürün.
Zira babamın böyle buyurduğunu duydum. Kum Şiaların evi ve sığınağıdır. Hasta olduğu on yedi günü münacat ve ibadetle geçiren Hazreti Masume, Hicri iki yüz bir yılı Rabiü's-Sani'nin onuncu gününde yirmi sekiz yaşındayken ağabeyini görme arzusuyla vefat etti. Hazreti Masume'nin zehirlenmesi hususundaki rivayetler doğrultusunda şehit olduğu muhtemeldir. İmamlardan gelen rivayetlerce Hazreti Masume şefaat makamına sahiptir ve onu ziyaret birçok rivayette tavsiye edilmiştir. İmam Rıza buyurmaktadır: Her kim onu ziyaret ederse beni ziyaret etmiş olur.